Değerli basın emekçileri, meclis demişken bu hafta bildiğiniz gibi iklim yasası geliyor. İklim yasası yapmak gerekiyordu ama iklim yasası böyle mi olur? Bunun adı iklim yasası, kendisi ise aslında karbon emisyon piyasası düzenlemesinden başka bir şey değil. Dolayısıyla ortada bir iklim yasası yok. Karbon emisyon piyasasını düzenlemeye çalışıyor çünkü önümüzdeki dönem ticaretinin sürdürülebilmesi için, karbon ayak izlerinin aslında bu ticarette bir engel oluşturmaması için bir düzenlemeyle karşı karşıyayız. Buna iklim yasası diyorlar. İklim yasası yapacak bir bakanlık yok zaten karşımızda. Şehircilik Bakanlığı, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği diye adı geçiyor ama olabildiğince bütün meselesini kent mimarisine e, odaklamış. Bu mimariyi de betona mahkum etmiş. O betonun yaratmış olduğu zaten çevre kirliliği bile başlı başına iklim yasası açısından samimiyetsizliği ortaya koyuyor. Bugün için sıfır emisyondan bahsediliyor. Oysa dönüp baktığımızda Türkiye başlı başına bir maden havzası olmuş durumda. Kaz Dağları'nın hali ortada. Dolayısıyla köylülerin direnişi ortada. Akbelen ortada. Cudi, Gabar delik deşik edilmiş. Cudi'de orman kalmamış. Her şey ortada. Adı iklim yasası. Buna kimse inanmıyor. Gerçekten Türkiye'nin bir iklim yasasına ihtiyaç var ama bu yasa o yasa değil. O yüzden de bu yasaya karşı güçlü bir muhalefet yapacağız, direneceğiz. Tüm muhalefeti de bu konuda birlikte mücadeleye davet ediyoruz. Tabii sadece meclis çatısı altında değil, tüm toplumu bu konuda duyarlı olmaya davet ediyoruz. Eğer güçlü bir mücadele ortaya koyabilirsek doğamızı kurtarabiliriz. İklim krizi gerçek anlamda bir küresel krizdir. Geleceğimizi, doğamızı tehdit etmektedir. Bu konuda herkesi duyarlı olmaya davet ediyorum.